Nerede kaldı bu Selma ya? Bir arzu endam etse de bir görsek artık. Aa, e Selma bu mu? Bu kız hiç Harun'un tipi değil ki. Üf, burada da yani arkadaş gibiler. E, telefonda da flörtöz gibi konuşuyorlardı sanki. Hiç arkadaş gibi değillerdi. Yok yok, sen yine de dikkatli ol Yasmin. Gönül bu. Neye konacağı hiç belli olmaz. Ya ne diyorum ben ya? Kadının tipine laf etmeler falan. Üf, sanki ben çok güzelim de milleti eleştiriyorum. Ay Allah'ım ya Rabbim, ne oluyor bana böyle anlamıyorum ki.
Yasmin! Yasmin!
Buradayım, buradayım, buradayım ya. Tamam. Ne oldu? Dolabı düzenliyordum da. Ondan.
He iyi tamam. Acele et. Bak müşteriye tarhana çorbası aç. Ben de ana yemeğini hazırlayacağım. Tamam. Hadi.
Tamam. E bu müşteriymiş. Ay Allah'ım ya. Selma kim o zaman?
Yorduk seni bugün tabii. Bakıyorum hiç kıpırdamıyorsun. Yok, mermer gibi duruyor. İnadı tuttu babası gibi. Karnım guruldadı herhalde. Acıktım sanırım ben. Börek kalmış mıdır ki? Çok güzeldi. Canım da çekti. Ne dersin anneciğim? Yer miyiz? Senin de canın çekti mi? Oldu işte. Hareket etti. Belli. Sen de benim gibi böreğe bayılıyorsun. Hadi gidip yiyelim. Neyse ki baban çalışıyor bugün. Yakalanmadan atıştırırız hızlı hızlı. Hadi bakalım. Bir de bana obur diyorsun.
Ha, sen yoksa benim için.
Evet. Sana süt hazırlamak için geldim buraya. Sen kendine suç ortağı buldum zannettin değil mi? Hadi ben sana süt hazırlamak için buradayım. Senin ne işin var bu saatte burada?
Benim mi?
Hı hı.
Ben de süt almak için geldim.
Hiç inandırıcı değilsin. Börek için geldiğine adım kadar eminim.
A- asla. Ben artık bilinçli olmaya karar verdim. Gece vakti öyle hamur işi, tatlı, o devir bitti. Sütümü içip yatacağım.
İyi peki, öyle olsun. Yeter bu kadar. Al bakalım. Hadi iç. E hadi bakalım odaya. Uyku vakti geldi.
Erken değil mi daha?
Bebek için değil. Erken uyu ki dinç ol. Dur. Madem canını çekti. Yalnız bu gece son kaçamak ona göre.
Cansın sen Can. Düşünceli kocam benim. Çok teşekkür ederim. Sen de ye.